bir. Pasifliğin ödüllendirilmesi. Kötülere katlan, ses çıkarma, sabret, biri seni mutlaka kurtarır. Cinderella kendi kaderi için çok az inisiyatif alır. Bu özellikle kız çocuklarına sorunları çözmek için beklemen gerek, bir kurtarıcı gelir mesajı verebilir. Gerçek yaşamda çocukların sınır koyma, hakkını arama gibi beceriler kazanması gerekirken bu masal pasif bir örnek sunabilir. iki. Dış görünüşün aşırı yüceltilmesi. Güzelsen sevilirsin, mutlaka masalın sonunda da kazanırsın. Prens Cinderella'ya dış görünüşüyle aşık olur. Ayakkabı ayağına uyunca aradığı kişi olduğunu anlar. Bu durum çocuklara içsel değerler yerine fiziksel güzelliğin ön plana çıktığı mesajını verir. Özellikle ergenliğe yaklaşan çocuklarda beden imajı sorunlarına zemin hazırlayabilir. üç. Zorbalığın normalleştirilmesi. Üvey anne ve kardeşlerin zorbalıkları uzun süre cezasız kalır. Cinderella ise sürekli suskun, kabullenen, edilgen bir pozisyondadır. Bu çocuklara zorbalıkla karşılaşırsan ses çıkarma, sabret fikrini verebilir. Hatta Cinderella'nın bazı versiyonlarında Cinderella en son düğün gecesinde e, annesini, üvey annesini de iki kız kardeşini de affeder ve sonra sonsuza kadar mutlu yaşarlar. E, zorbalık hiçbir şekilde cezalandırılmaz bazı versiyonlarında. dört. Gerçek dışı kurtuluş hikayesi. Tek gecelik bir balo, bir prens, evlilik ve sonsuz mutluluk. Çocuklara hayatın zorluklarının tek çözümünün dışarıdan bir mucizeyle geleceği izlenimi verir. Oysa gerçek yaşamda mutluluk, içsel güç, mücadele, iletişim ve destekle şekillenir. beş. Kız çocuklarının tek bir rolde sunulması. Temizlik yapar, güzel olur, sessizdir, naziktir, karşılık beklemeden iyilik yapar. Bu kadın rollerini daraltır. Çocukların ben başka türlü biri olamaz mıyım sorusunu sormasını engeller. Peki ne yapmalı? Masalımızı burada devreye sokabiliriz. Biz bunun adına ne yapabiliriz? Cinderella'nın sesini yükseltmeliyiz. Hayal gücüyle kendi çıkışını yaratmasına izin vermeliyiz çocuğa. Prens yerine kendi iç gücünü keşfetmesi için yollar buldurmalıyız.